Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Sasuke abimizin hesabındayım. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni sezon geldi. Yeni sezonda da ekipçe Sasuke'nin hesabına böyle rank kasmak istedi.
Evet.
Biz de yardım etmek istedik. E kasıyoruz.
Fena fena.
Şu an ilk yirmideyiz. İlk on beşteyiz hatta. Ben girdim kardeşim, dedim sal bana ya. Ben bir rank kasayım, bir yargıyı dağıtayım. E, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün yanımızda Sasuke, Mavi ve Crazy var. Kardeşim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk güzel.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada maça geçmeden önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle rank maçın gelmesini istiyorsanız like atarak gösterebilirsiniz. Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi hemen Pochinki atladık. Bizim mavi kaldırmaya atacak. Böyle o çok uzak yerlere atacak. Bakalım kimse geldi mi beyler?
Arkadaşlar Fatih Ligi, Fatih Ligi.
Var var.
Gelenler vardır ya.
Kaç?
Galiba.
Solda biri var sadece.
Aynen bir takım.
Abi bir takım geldi, tamam burada.
Önümüzde de var.
Sağ taraf var ha. Onlar oyuncu muydu?
Evet.
Oyuncu, tamam. Gel oynayalım.
Bakıyorum.
Oynuyoruz mu beyler?
Oyna oyna go.
Tamam. Şurada bir benzinleri alalım arkadaşlar. Para. Yok abicim çok.
Önümüzde.
Adamlar fena silah bulmuş.
Arkadaş sıkma kardeşim.
Sadece Mosin'im var benim bu arada.
Benim de Uzi var işte sadece.
Halledecek.
Önümde bir yerde. Şurada.
D B S'den bilerek bırakmıyorum. Sağda biri var.
Halledecek, halledecek.
Bot galiba.
Bir.
Gel bot lootlayalım.
Oyuncu yok muyuz oğlum bu tarafta?
Var var. Önümüzde oğlum.
O bottu ya Sasuke.
Nerede?
Bu tarafta. Şurada şurada bu çatıda olabilir balkonda.
Bu. Sağda.
Evet. Aa yok botmuş botmuş.
Önünde bot bot.
Bunlar, bu da mı bot lan? Tamam. Sasuke arkada Uzi var da. O evlerde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atladık giderek hızlıca bir poaching temizliği yaptık. Şu tarafta birileri var. Yani çok fena rank maçları denk geliyor ilk on beş olduğumuz için. Hayır.
Aha.
Çatıda mı o? Çatıda çatıda.
Galiba aynen.
Ben bu evin çatısına çıkıyorum.
Botu vurabilecek, vurabilecek misin botu?
Göremiyorum şu an.
Botu vurursun.
Bot da olmayabilir ha bu, bu hakemedeki.
Ama dikkat et çatıda. Bomba sallayayım bir tane bana.
Bot olmayabilir bu. Boş verin bunu salın.
Hala oradan bekleyin bir.
Aynen soldan açılsan.
Siz bug yaparak gidiyorum.
Önünde dolu olabilir, dikkat et.
Tamam şu an hala orada mı?
Bilmiyoruz.
Değil gibi ya yoksa vururuz beni.
Değil.
Şurada olabilir aslında o A K M'lik.
Şu şu şu. O çatıda galiba.
Büyük ihtimalle.
Hangisi lan? Aa burada burada burada.
Abi burada burada. S S var. Ya sen var ya.
Helal.
Yemin ediyorum hak ediyor da.
Arka, arkada arkadaşı vardı galiba A K M'ci Naruto.
Aynen.
O bot olmayabilir.
Hakemici nerede? Aa olabilir ha.
Şu taraftaydı. Bekle ben o arabayla bir dolaşayım orayı info edeyim bekle. Burada oyuncu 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 oyuncu.
Evet. Nerede nerede?
Burada yanımda şu an.
Baydım. Kaç kişi onlar?
Çok iyi. Tek.
Ulan görüyor. Arkadaşlar lan bu abone gerçek abone mi lan hamburger yiyenler?
A K M'ci bu bot taklidi yapıyordu. Bilmiyorum olabilir bu arada. Arkadaşları büyük ihtimalle takım arkadaşı.
Bak intikam. İntikam günü geldi kardeşim. Nereye gideceğiz Sasuke Bey?
Kardeşim bakıyorum şu an rotaya. Şu kula gitmiş olabilir bu rankçiler. George tarafı falan orada.
Ol, olabilir olabilir. Sever'inde adam var mıydı? Mavi niye konuşmuyor?
Ben ne alaka?
Mal mavi.
Kardeşim benim sıkıntılarım var ya.
Ya Sasuke. Ne gibi sıkıntı mavi?
Abi o...
Ha, İnternetime bir şey oldu. Nazar değdirdiniz o yüzden.
Ya sen Almanya'da yirmi M S almıyor mu? Avusturya'da.
Almanya'da almıyorum.
Ben ön, önden gideyim mi?
Orada da almıyorum.
Önden gidiyorum ben o zaman.
Size info alacağım ben.
İlter
Ya bence Georgopol oynayalım. Vallahi onların yolunu kapatırız.
Tamam oynayalım oynayalım. Go.
Dön dön.
Go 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 go.
Crazy. Aa şey Toki sıktı oğlum.
Aa Skan var Toki.
Gördüm Toki'yi bak, yattı yattı yattı, sıkabilir.
One knock, one knock.
Sıktı.
Boş ver.
Ah! Bunlar kim?
Hayır.
Hayır hayır hayır, hayır.
Aa.
Sen uzaklaş.
Ay sen dur ben kaçıyorum.
Aynen kaç sen kaç.
Ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Ben kaçtım ben.
Sen mi? Tamam.
Tamam.
Abi olduğum yere bakar mısın? Naruto aç bir öldüğüm yeri göstersene kanka. Ne yapıyorlar orada bir Allah için.
Dur dur.
Bir Stalber'i böyle bir göster bakayım ne yapıyorlar orada.
<laughs> Oğlum. <laughs> Arkadaşlar mavi burada öldü.
Uçağın bir de geçtiği yeri göster. Uçağın yeri göster, geçtiği yeri.
<laughs> Gösterdim gösterdim.
Kaç kişiler?
Orada dört tane Türk takımı ne yapıyor?
<laughs> Yemin et.
Dört kişi Allah çarpsın.
Tut tut çatımızda. Ah çatı değil hatta. Tamam. Kanka sık bir.
Tek büyük ihtimal bomba çekti.
Dur onu kör edeceğim.
O da çekti bomba.
Crazy geri oyna sen.
Sasuke oynuyor.
Hayır be yapma. Tam bomba yattı girdim ya.
Çek geri gel. Gel.
Mavi oynadın mı sen salak?
Kanka bir çatı. Çok iyisin oğlum.
Kaldırın
Sıkıntı yok.
Hangi Merve burada burada.
Naruto'yu.
Nerede o?
Kit yok bende.
Aa, alt kattan alt katta.
Bandaj bırakayım.
Tam mavi.
Gelemez, gelemez bakıyorum.
Tam kit basıyorum ben. Kit basıyorum.
Seni bas, sakin ol. Dur oynama mavi.
Sana kit atayım mı?
Bekle alır.
Kit atayım mı?
Yok yok benim canım full. Sakin oyna ya.
Oyna buraya Naruto'ya herhalde.
Kanka gel gel tek.
Oyna. Direkt burada büyük ihtimalle ama belli olmaz. Ben oynuyorum, vur.
Arkadaşını kaldırıyor.
O da yere yattı.
İki kişi.
Geliyor bir daha.
Arka.
Bot bot.
Tek sende.
İkiniz yok mu oğlum?
Var var. Basıyorum.
Var var.
Basın la basın, canınız full değil.
Kaldır. Kit, kit saldım buraya.
Dur sen tut. E, e,
Sen kaldır, sen kaldır, sen kaldır, sen kaldır.
Tamam tamam.
sen tut aynı.
Tamam arkadaşlar güzel güzel. Ya bomba ben atmayacak zannettim ama atmış. Yani çünkü kör oldu ya.
Vurdum bunu bot. Drop.
Naruto tepede drop vardı.
Burada bir yerdeydi aynen. Burada burada.
Biraz sol taraf.
Tamam
Tepede, tepede,
Aldım
aldık aldık.
tepede.
bunu hemen.
Tepede de neresi mavi? Tepede.
M G üç alıyorum ya.
Al al.
Al aynen M G sağlam.
Arkadaşlar şimdi siz şey yapmayın böyle adam falan yok. En kötü işte böyle. Bu, bu maçlar rank maçı işte. Herkes bir mekan alıp alanın.
Bak şu an kırk kişi var ya arkadaşlar. Sona kadar kalacak bu.
Aynen böyle alanın sonunda herkes.
Adam kapattı.
Yemin et.
Tamam maviye go.
Geliyoruz hemen.
Ciddi misin?
Evet.
Tam gösterme, ses çıkarma. Az kaldı.
Birini bayarsa mavi de ölür.
Sasuke uzaklaş sen, uzaklaş, pek gelme istiyorsan.
Ha. Tamam tamam sıkıntı yok.
Mavi nerede işaret? Aa
Sakin ol.
Aa durmuşlar durmuşlar.
şey pembe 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 var.
Tesla, evet, pembe Tesla.
Pembe pembe.
Aynen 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 aynen.
Durdum burada. Aa gördük.
Aa şeyde gördüm.
Aa, burada. Aynen.
Nereden oynayacağız?
Bir bomba bomba oynadık oraya.
Tepeden rahatsız edeceğim.
Bomba at.
Aa tepeye araba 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 tepeden.
Araba geldi.
Sasuke senin uzak ol, Sasuke gitme.
Ee, dikkat et.
Canı bir.
Naruto çok açıksın.
Sasuke git Zoza moza Stalber'e git.
Ben uzağım, hiç sıkıntı yok. Rahat ol.
İkisinden bir.
Hayır hayır hayır. Hayır tam tam bitirmedi. Tam çok iyisin. Oğlum onun canı birdi ya. Bayıldı mı o?
Biraz sol yap, bayılmadı. Ben de vurdum bayağı.
Tam bomba geldi de.
Bomba.
Tam çok iyi.
Sus.
Ben gittim ya, rahat ol.
Kanka koru. Mavi mavi koru. Mavi geri oyna, geri oyna, koruyacağım seni mavi.
Biraz.
Helal son oğlum.
Tamam üç nak.
Son son son.
Tamam. Burada değil sonuncu.
Tamam maviyi tutalım, maviyi tutalım.
Sal yumruklayacağız, sal yumruklayacağız. Öyle bir finish oynuyorlar ki yumrukla
Yumruk.
Sal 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 gerek yok gerek yok sal.
yumrukla. Ya ne gerek yok.
Seni var ya nasıl finishliyordu Naruto.
Abicim sal vallahi gerek yok.
Oğlum beni de finishliyordu.
Oyundakiler bize kızmasın şimdi.
Aynen.
O nasıl yumruklamak lan?
<laughs>
Aklım çıktı, öyle bir finish oynamak yok.
Oğlum vallahi biliyordum ben dedim odaya girsin ben M G'li direkt.
Ben dedim direkt finishledi
Geliyorum size bu arada benim fazla lootum yok. Size size geliyorum.
Gel gel buraya lootla git.
Kanka bize gelme. Ayrı oynasın bir kişi ya.
Abicim sen oyna bir yirmi bir mermim var sadece bak sadece.
Mavi sen git o zaman oğlum. Oğlum bir şey diyeyim mi? Buggy bay Buggy bayıldı mı Buggy?
Aha.
Benim.
Buggy yemin ediyorum bir H S üç body falan attım. Aa sol sol sol.
Gideyim ne yapayım?
Nere?
Tepede ölürüz ya.
Kanka tek tek bunu oyna.
Oğlum var var sulu evler var salın salın fight'ı.
Arkadaşına götürüyor arkadaşlarına.
Gerek yok gerek yok. E, gir evlere gir gir.
Şurayı alınsana, markımı alınsana, markımı alın.
Sola al.
Bekle ben gidiyorum evlere.
Solumuz boş.
Mark attım.
Bu arada mavinin yeri de olabilir ha.
Mark attım bakın.
Oğlum oradan rahat çıkarız her yere.
Orası
Bence orası iyi.
diyorsun.
Ananı arvadını.
Ne oldu?
Her yerden sıkıyorlar, sağlı sollu.
Döndün mü abi?
Aha.
Nasıl? Aa!
Bak geldiler, sağa sola bak.
Gördüm gördüm.
Ay.
Sıkmasan oğlum çok iyi sıktın ha.
Bak. Bir daha vurdum da oradan.
Oynamayın gerek yok harbiden. Mavi nereye gittin lan eşek?
Sasuke bak sen beni dinle bir Sasuke.
Ya burayı alırız ya da şurayı.
Şu açıktan herkes geçecek. Bunları çok fena vurmamız lazım, tamam. Ha bak bak araba geçiyor, bak araba
Ne?
Bakayım.
geçiyor.
Var mı? Yok yok.
Öyle.
Onlara başkası da sıkıyor.
Bir şey diyeyim mi? Onları fena arkaladık ha.
Naruto orada ölürsün.
Beyler beş elli altı lazım bana.
Ha. Eyvah.
Crazy canım.
Efendim.
Bak bir aç yirmi üç mermi al da haritayı açın. Sulu evler şu an burayı
Şu an
Evet.
vuruyor, tamam mı? Bizim şu arkadan girmemiz lazım onlara.
Evet.
Solu da var.
Aa Crazy yapma.
Ay ananı satayım.
Oğlum bu maçın ortasına gitmemiz lazım lan. Crazy
Beni, beni
Ölür
Discord'a geldi.
oyundan at.
ya.
Attı mı?
Oyundan at.
Girebiliyor musun?
Girebilir misin?
Aa, araba önüme gel Sasuke.
Giriyorum şu an, deniyorum. Araba mı
İkisi de
Tamam vurduk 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 onu
geldi?
baygın galiba.
vurduk. Baygın mı?
Hayır canı bir, tamam helal helal çok iyisin.
Aldım.
Canı
Ay ananı
Direkt
birdi bir.
satayım.
kapat, direkt kaldır.
Crazy hoş geldin. Dur oğlum onlar hangi kafayla bize şey,
Crazy hoş geldin.
Kırdım arkadaşlar.
Crazy arkandayım canım. Crazy sen tut beni şimdilik, ölürüm yoksa.
Nerede?
Beyler bak tepeye kafasanıza ikiniz.
Başkasının
Bir yön aldım ben zaten şu an. Bir yön aldım aldım.
At at mavi mavi oyna.
Aldım, oynadım.
Bak tepeyi alan ile beraber gireceğiz, tamam mı alana?
bu ayar
Tepe dolu mu?
bunda yatma tuşu yok ha.
Dolu olabilir, do beni vurabilir. Buradan vurdular.
Bu ayar kiminse.
Tepe boş, bu tepe boş, bu tepe boş.
Ne boş alan geliyor oğlum, mal mısın sen?
Dolu oğlum, oradan bana sıkıyorlardı. Tam alan olmayabilir.
Hani oğlum adam yok işte, geldim.
Şimdi herkes çatışacak, bir sonradan gireceğiz, tamam mı?
Oğlum o taraf vuracak mavi.
Mavi kim vuruyor?
Sıkma tuşu yok.
Sol tepe var. Sol tepe, sol şu, şu tepe.
Oğlum gir şu tarafa gir işte. Sen oraya ileriye niye gittin ki?
Uzak tepe.
Naruto gerek yok. Gir şu tarafa.
Tamam tamam. Sağınıza
Burada kal
Tepe
dikkat edin.
aynen öyle.
sıkma tuşu yok.
Ayar yapıyorum ben. Niye attı ki maçtan?
Birinci şahıs kopyala yapabiliyor musun?
Şurada bir araba var.
Birinci şahıs kopyala yap.
Bir şey diyeyim mi? Bak şu eve güzel bir kafa atarız bak sonra, tamam? Alan geldiğinde.
Oğlum yok lan o ev olmaz.
Ya o eve, o ev çok tehlikeli.
Yok.
Şu eve atabiliriz kanka.
Hangi işaret?
Bakayım şimdi.
Kanka orası full dolu, full dolu.
Olabilir.
Bak şu.
Tam Crazy söyler şimdi bir yere gideriz.
Bak bayıyor oğlum, açıktan onlar.
Nak verin, nak verin, atayım kafayı.
Hayır, sıkma sıkma.
Baydım baydım.
Kanka kafa atılmaz oraya.
Tamam kili
Helal.
Çok iyi.
çektim.
Bitti direkt o baş. İki takım var orada.
Yok oğlum baydım, kili çektim.
Şuraya alacağız, kalkan falan atarız orada.
Hayır oğlum.
Aa, araba geliyor. Bu
Bomba yeriz.
Nereye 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 nereye?
aldık bunları. Bak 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 bak.
Aynen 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 alacağız alacağız.
Gelsinler.
Dur şu an değil, şu an değil, şu an değil.
Yat yat yat. Bir. Bir.
Yatın yere.
Tek bu büyük ihtimal.
Sık sık sık.
İki.
Ha biraz daha biraz daha.
Bitti.
Kanka bak arkasından araba geliyor.
Bir daha geliyor.
Toros.
Patlak patlak canı yok.
Ha onu patlatırız patlatırız.
Bir. Bir tara patlat. Bir iki.
Baydım birine. Tek mi? Yo bir daha var arabada. Tamam ikisine baydım.
Helal patladı.
Süpersin oğlum, çok iyi abi.
Alan alan geliyor. Bekle
Alan oyna
Al al bak Sasuke.
yürü.
oyna.
Bagiler burada, bagiler burada.
Sasuke bak gel. Tam kapatıyoruz eve.
Bir tanesini aldın mı?
Beni al beni al beni al. Sasuke.
Eve mi eve mi eve mi eve mi?
Beni. Evet eve evin.
Bagimiz yok.
Yok arkada vardı.
Arkada bagiler var. Ben seni taksicilik yaparım.
Sen koşarak gel koşarak gel.
Attım oğlum kafayı.
At. Dikkatli oynama.
Bana sıkıyor bu ya.
Oğlum ne oluyor pinge?
Gir buraya gir.
Pink coştu.
Benim çok çok lag çok lag.
Naruto, Naruto.
Sasuke şuraya oynadım.
Bomba attım mavi, bomba attım sana. Crazy gel, gelin mi sana Crazy?
Yo yo geliyorum geliyorum geliyorum.
Beyler durun.
Basarak.
Mavi bomba attım sana mavi.
Nereye attın?
Oraya üç tane bomba attım.
Ay bana ben birine baydım o da benim baydı.
Helal.
Aynen aynen o da benim baydı.
Tamam geldim sana.
Helal kilim geldi.
Hop bitti.
Çok iyi.
Kilim geldi kilim geldi benim.
Değil mi?
Film mi geldi? Tamam.
Beni alın beni alın. Ala
Alıyorum.
Tamam.
canım çok hızlı gidiyor. Girme Sasuke, bomba atacağız.
Bomba.
Girmedim, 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 girmedim.
Çatta biri çatta biri.
Soldan geliyor.
Oğlum burası çok iyi. Buraya girsenize Allah aşkına. İçeri girin bir aşağı kata girin.
Tamam dur dur.
Oğlum aşağı kat çok iyi. Bir sürü araba var.
Lan bomba attım yukarı.
Tamam aşağı kata bir girin, aşağı kata bir girin.
Ay kafana.
Baksana buraya Ma Naruto.
Beyler alan çok kalabalık, dikkat edin.
Burada var. Bu yan evde var. Yan evde var. Yan evde var. Duvar arkası.
Aynen.
Burada bir bomba gideriz, yan ev var.
Aynen.
Aa arkam. Bu araba ne?
Ne? Oğlum araba ne alaka lan?
Ben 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 çalıştırdım.
Bekle abi.
Gelme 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 git direkt git.
Abi bir sal beni.
Üçler oğlum üçler. Bir de dışarısı var.
Bekle ben taktik yapayım.
Değil.
Vazgeçtim, taktik maktik yok. İn in in. Abi ne yap?
Harbi eşeksin git diyorum sana.
Eşek ya eşek.
Aa bunlar fightlaşıyor.
Beyler yavaşın çıkmamız lazım.
Süper fightlaşıyor bunlar.
Aslan.
Sis var sis var, sıkıntı yok.
Bombası bitti bunların. Sisleyip çıkacağız.
Bir bomba sallayacağım. Çık. Lan bomba dışarıda, çık çık çık, bomba dışarıda.
Arabayla girip oynamamız lazım alana.
Full sis at, arabayla gidemeyiz.
Koş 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 koş.
Naruto bak arkana artık. Arkana bak arkana.
Yok ben bakamam. Gitmemiz lazım.
Kit var mı kit?
Git var da.
Numara kim kit?
Kanka şu an herkes bizi görüyor.
Bitti arkamız, arkamız bitti.
Önümüz.
Kalkan kalkan.
Hayır ben anladım düştüm.
Kalkanın yok mu? Kalkan at.
Kanka ben atamadım ya. Beni abi keşke ben gitseydim mavinin yerine ya.
Aynen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İzliyorum hadi beni çekin. Çekin beni, güzel bir puan alırız. Hoş.
Ay anasını satayım ya. Mavi sen nasıl gittin oğlum?
Mavi. Tam mavi pus.
Oğlum kalkanı kullandım. Bir tane kalkanım vardı.
Mavi pus. Tam pus pus.
Üç tane kalkanım vardı oğlum.
Gösterme mavi. Kill alma. Önündeki eve girebiliyor musun? Oğlum gitmeseydin keşke.
Vardı vardı ileride vardı. Tamam.
Kanka sol sağdan git, yukarı çık. İstiyorsan.
Yürü gir bu odada pus dedik. Bu odada pus.
Hay merdivende pustum, pus pus merdivende, tamam.
Pus oda pus pus pus.
Bekle, dokuz kişi var. Mavi.
O vırk bug yapmayı bilmiyorsun.
Alan vermedi, ne yapacağız?
Mavi ne yap biliyor musun? Sen şu an balkona çıkman lazım.
Hiçbir şey yapma.
Balkona çıkması lazım.
Sesin var mı? Çıkarma, çıkamaz. Bomba yer.
Sal çatışsınlar sal sal şimdi. Önce mavi evdekileri gidecek.
Aynen aynen en son.
Adam var dur.
Mal mısınız siz?
En son. Mavi dur. Yok oğlum yok, en sona girecek en son. Sol sol çatın seni görmesin.
Tamam.
Tamam gir oraya yavaştan. Gir. Abicim bak çatışıyorlar. Hiç gösterme.
Oğlum o eve direkt girersin bu arada. Eve girersin bu arada. Şu an girmen lazım bence.
Sağındaki yok yok giremez. Önü dolu Sasuke bak. En son bırak.
Bunlar alan açacak.
Gösterme gösterme. Onlar girecek, senden önce oynayacak onlar.
Aha vurdun vur vur onu vur vur. Bize de izin verilmemişti. Oo.
Bence vurma seni. O sana yardımcı olacak.
Aynen. Keşke vurmasın. Ay, ah be.
Bak, neye yardımcı olacak oğlum?
Yapacak hiçbir şeyim yok oğlum.
Beşinci.
Adam alanın dışında ne yapayım? Daha beşinciyiz oğlum ya.
Sıkıntı yok ya arkadaşlar. Yani bak gösterim hatta maçı.
Oğlum adamlara bak. Bazıları tek.
Bak bak bu tek kalmış ha.
Oğlum adamların alan avantajlarına bak. Şeylerine baksana.
Oğlum bak arkadaşlar. Şu küçücük yerde bu, bak abi adamın şansına bak ya. Arkadaşlar yani şimdi biz aslında böyle ya win almamamız bir tık bizim için daha iyi oldu. Nedenini şöyle göstereyim.
Şu an kaçıncıyız şu an?
Şöyle arkadaşlar, şu an çok az arkadaşlar e, as oyuncusu olduğu için maç atamıyorlar. Hiç kimse giremiyor. Ondan dolayı biz de dedik taçtan hızlıca oynayacağız. Zaten bu maçtan sonra bir maç daha açacağız. Bak gördüğünüz gibi maçtan sonra as olacağız. Biz de bekleyeceğiz maçın başlamasını. Çünkü başlamıyor, zor başlıyor. Bir, bir otuz puan alırsak direkt Direkt otuz puan alırsak ilk beş ilk aynen direkt buraya geliyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Daha iyi oldu bizim için. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hatta şöyle göstereyim bak arkadaşlar. Bak as olandan sonra bak arada bir fark falan var. Kimse giremiyor.
Şu an bunlar iki saattir falan bekliyorlar mesela.
Ee, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay arkadaşlar.